Değerli izleyenler, okullarda ilk eğitim yılının ilk yarısı tamamlandı. İki haftalık sömestr tatili de bugün itibariyle başladı. Turizm tesisleri de hareketli günler için hazırlıklarını yaptı. Rezervasyon talebini ve fiyatları konuşmak için konuğumuza döneceğiz. Şimdi Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Baş Danışmanı Hamit Kuk bizimle birlikte. Hamit Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler, sağ olun. Turizm bölgelerini soracağım. Turizm bölgeleri hareketli mi mesela? Zamanlama itibariyle, yılın bu tarihleri itibariyle en çok kayak merkezleri mi tercih ediliyor?
E, tabii şu anda e, Ocak ayı olması vesilesiyle e, kar tatili en çok rağbet gören e, bölgeler arasında. E, vatandaşlarımız e, kayak merkezlerinde tatil yapmayı tercih ediyorlar. Tabii kışın diğer bir e, özellikle termal turizm de e, fena gitmiyor, hareketlilik var. Ama biliyorsunuz son bir haftadır e, Türkiye'deki iklim koşulları, e, bugüne kadar yağan karlar ve bu hafta sonundan itibaren e, Türkiye'nin geneline yönelik beklenen e, kar yağışı insanları kar tatili yapmaya teşvik ediyor. Şu an baktığımız zaman da özellikle e, kar tatili yapılabilecek bölgelerimize, kayak merkezlerimize, Ulusal, Uludağ gibi, e, Kartalkaya gibi, Erciyes gibi, Erzurum, Palandöken ve Sarıkamış, bu bölgelere baktığımız zaman da e, sömestr tatiliyle beraber e, rezervasyonlarda ciddi bir yoğunluk kazandığını görüyoruz. E, şu anda e, her şey e, olması gerektiği gibi olağan akışında gidiyor Murat Bey.
Teşekkür ederim Hamit Bey. Bir de kültür turizmini sormak isterim size. Özellikle pandemi sonrasında sadece Türkiye'de değil tüm dünyada ağırlığın arttığını, kültür turizminin ağırlığını arttığını görüyoruz. Bizde de durum herhalde paraleldir, değil mi?
Doğru söylüyorsunuz. Pandemiyle beraber birçok şey değişti. Turizm anlayışında da birçok şey değişti. Ülkemizde de kültür turlarına çok yoğun bir ilgi var. Yani pandemi öncesine kıyasladığımız zaman yüzde iki yüzün üzerinde bir kültür turlarında talep artışı var. Özellikle burada Kapadokya her zaman at başı gidiyor. GAP bölgesi, keza Karadeniz bölgesi, Pamukkale bölgesi, bu bölgelere çok yoğun e, kültür turları e, düzenleniyor. O eskisiyle kıyasladığımız zaman da çok yoğun bir talep var. Bu tabii e, iklim koşullarına göre yıl içerisinde değişebiliyor ama e, sizin de dediğiniz gibi kültür turları artık çok talep edilen e, bir e, tatil seçeneği. Bizim ülkemizde de e, bunu gözlemliyoruz.
Pekala. Ee, yine o genele dönecek olursak bir bütün için soruyorum. Fiyatlarda geçen seneye göre artış ne kadar oldu? Mesela dört kişilik bir aile için tatil aşağı yukarı ne kadara mal oluyor acaba?
Yani şöyle söyleyeyim, bu tabii bölgeye göre değişiyor, yapılan etkinliğe göre değişiyor. Ee, Uludağ'da birazcık farklı, Erciyes'te farklı, Erzurum'da farklı ama ortalama şöyle e, iki kişilik e, üzerinden gidersek e, kişi başı on bin lirayla başlıyor. E, bu çoğunlukta sıfır on iki yaş çocuklar da free oluyor birçok e, tesiste. E, dört kişilik bir ailede de e, bu yaklaşık dört günlük paketler daha çok tercih ediliyor bu sömestr döneminde. E, dolayısıyla e, kırk bin lirayla altmış bin lira arasında değişen farklı bölgelerde dediğim gibi farklı tesislerde e, fiyat seçenekleri var. Türkiye için en güzel olan şey şu e, Murat Bey. Bizim e, turizm sektörü olarak her zaman e, büyük bir keyifle söylediğimiz bir şey de bu aynı zamanda. Her bütçeye uygun e, tatil seçenekleri var. Her bütçeye uygun e, paketler var. E, bunu e, misafirlerimiz, vatandaşlarımız gidip seyahat ajantalarından e, araştırıp oradaki e, kendi bütçelerine uygun seçeneklerden e, tatillerini gerçekleştirebilirler. E, bu açıdan e, çok zengin bir seçenek e, var diyebilirim Türkiye'de. Ama e, somut olarak sorunuza gelecek olursam kişi başı e, özellikle kar tatili yapılabilecek kayak merkezlerinde on bin liradan başlıyor. E, yukarı doğru çıkıyor kişi başı günlük fiyatlar. Bu e, kültür turlarında e, da hemen hemen altı bin sekiz bin lirayla başlıyor üç günlük turlar. Bu tabii gün sayısı arttıkça fiyatlar da birazcık daha yukarı doğru artıyor. Ee, Başlangıç fiyatları açısından e, bu şekilde değerlendirebiliriz.
Peki Hamit Bey, bir de se- sektörün geneli olarak soracağım. iki bin yirmi altı turizmde beklentileriniz nedir acaba?
Biz tabii turizm sektörü olarak yıllardan beri hep çift haneli büyümeyle e, geliştik. Son kırk yılımıza baktığımız zaman da olağanüstü başarılar elde ettik. iki bin yirmi dört yılında on yedi, altmış beş, altmış milyon turist, altmış milyar dolar gelir elde ettik. iki bin yirmi beş yılı çok zor bir yıldı turizm sektörü için. Biliyorsunuz dünya genelinde e, ekonomik krizler, pandemiden sonra başlayıp e, bugüne kadar süren e, ekonomik krizler, e, finansman sıkıntıları, e, efendime söyleyeyim Rusya-Ukrayna savaşı, e, İsrail'in Gazze'ye saldırması, oradaki durum, e, Amerika-İran ilişkileri, bütün bunlara baktığımız zaman da e, zor bir iki bin yirmi beş geçirdik. Bizim iki bin yirmi altı ile ilgili de hedefimiz iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş gibi e, pozisyonumuzu korumak. Çünkü böyle kaotik dönemlerde e, kayıp yaşamadan e, mevcut durumunuzu e, korumak bile aslında büyük bir başarı. Biz iki bin yirmi altı ile tabii ki hedefimiz bu e, savaşlar olmasın, her şey barış ortamı içerisinde olsun e, isteriz ama e, şu anki gözüken biraz kaotik bir ortam var ve bu ortam içerisinde e, olabildiğince e, bir önceki yılın rakamlarında e, gerçekleştirebilmek hedefimiz. Bu seneki iki bin yirmi altı ile ilgili de durumumuz bu. Çünkü şöyle bir şey var Murat Bey. E, tatil demek birazcık da e, moral demek, motivasyon demek. E, bütün dünyaya baktığımız zaman da insanlar biraz moralsiz. Moralsiz olduğu için de tatil motivasyonları düşüyor. O açıdan bir an önce bu kaotik ortamın e, normalleşmesi bizim sektörün de faydasına olacaktır. E, şu anki mevcut durumu e, ancak bu şekilde e, tarif edebilirim ama bir ay sonra, iki ay sonra işler daha e, normale döndüğü zaman, o kaotik ortam e, birazcık ortadan kaybolduğu zaman da daha iyi şeyler söyleyebiliriz. Daha büyük hedefler e, söyleyebiliriz ama şu aşamada dünya geneline baktığımız zaman da e, durum bu şekilde devam ediyor. Beklentimiz de bu yönde.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başdanışmanı Hamit Kuk. Çok teşekkürler efendim bizimle birlikte oldunuz.
Bir de Murat Bey, şöyle bir düzeltme yapayım.
Buyurun.
Baş danışmanlık dönemim geçen dönemdi. E, Biliyorsun Türkiye Seyahat Acentaları Birliği e, Kasım ayında bir genel kurul yaptı ve bu genel kurulda yönetim kurulu üyesi olarak seçildim.
Pekala.
Bunu da daha önceki yayınlarda arkadaşlar öyle kalmış sanıyorum. Onu da değerli arkadaşlarımız düzeltirse sevinirim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Türkiye Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Hamit Kuk. Bu sefer doğru anons ettik.
Evet, doğru.
Tamam. Çok teşekkürler düzeltme için.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Mutlu günler. Değerli izleyenler.